Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Hello Neighbor arkadaşlar. Hello Neighbor diye bir oyun var. O oyunu oynayacağız arkadaşlar. Şimdi buralara ben bir geçeyim hep. Buraları herkes biliyordur. Sese Gel izleyenler mesela biliyordur. Türk Pro'nun oynadığı başkaydı galiba. Oğlum top oraya gitti. Bak sinematik gelecek bak yolun ortasında. Ve top yavaş. Buraları da geçeyim. Da kaçmam lazım ama kaçılmıyor arkadaşlar. Burası da şey. Ne şimdi başladık arkadaşlar. Bu arada siz de video geçmeden önce like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de yorumlara yazın daha ne oyunlar oynayayım. Ne tarz oyunlar oynayayım mesela. Bir de Instagram'dan takip edin beni. Instagram'ı gösterdim diye bir video çekmiştim. Şöyle. Bam. Olmadı. Arkadaşlar bu arada bu oyunu nasıl bulacağınızı videonun sonunda göstereceğim. Tabii şimdi videonun sonuna gidip de bakıp da indirip onu oynamayın. İlk bir video izleyin. Yani belki göstermeyeceğim arkadaşlar. Değil mi? İlk bir video izleyin. Ha geliyor. Aha. Yok gelmiyormuş. Ha yakınlaşmış. Oğlum ben buraya çıkıyorum. Düşme sakın. Oğlum ses ne ya Allah aşkına. Televizyon herhalde. Televizyon izliyor. Allah. Bak bug oldu arkadaşlar. Aha zıpladım. Şu en zor yer. Buradan buraya zıplamak. Zor. Evet zor. Bir daha çıkalım. <laughs> Üste yakaladı. Abi nasıl ya? Arkadaşlar ölünce yeniden başlıyor. O yüzden ben içeri girip başka şeyler yapacağım. Televizyonu bir kapat. Televizyon kapatılmıyormuş. Anlıyormuş. Ne oldu buna ya? Ne var? Buzdolabını açalım. Burayı açalım. Yokmuş bir şey.
Gelecek şimdi bu. Gelme abi. Kafana vallahi bak sandalyeye atarım ha. Şimdi hemen koşayım. Allah dur, banyo sonradan geldi, korktum ya. Hadi bir banyo. Bir şey izliyor galiba. Ananı! Uzakta zannettim, bak gülüyor, bak bak. Aa. Ha. Ha. Ne oluyor lan?
Охей, я Лапывать на мой накал личисец.
Ananı!
Кисётня растует редичная
Ne yüksek zıplıyor, şuna bak.
Сенеля в шаном радокке. И масса рахуши вонисте тельная вышина досня очекнание
Gelme lan. Şuna koşayım. Ananı. Korktum ya. Arabanın bagajının anahtarı galiba. Evet. Tam açılmıyor. Gitle gitle gitle. Arabanın o zaman kapısını açalım. Binebiliyor muyuz? Kesin binemiyoruz. Evet. Ön bagajını açayım. Ön bagajı yok ki. Ölünce arkadaşlar tekrar başlayacak. Elektrik kesin lan. Kesin. Televizyon da gitti. Şimdi buraya bakmaya gelir. Biz şuradan. Aa! Oradan kutular gözükmüyor. Tabii tabii. Ne oluyor ya? Her şey yeniden başlıyor dedim ben de. Allah ha. Şimdi aa. Acaba nasıl şey yapacağım? Kıracağım. Hay ağzına. Aslında düştüğüm iyi oldu. Geliyormuş tamam. La oğlum tuş çalışmadı. Ben de ne hızlıymışım be. Sanarsın şey Hüseyin Bolt. Hüseyin Bolt arkadaşlar 1 kilometre 9 saniyede mi ne koşmuştu da? Ben 1 kilometre 3 saniyede koştum. Yemin edebilirim hatta. Bir gün video da çekerim.
Ha, zıplayamıyor. Geri zekalı. Ananı! Hayır! Hayır! İşte Allah kurtardı. Süpürge mi getireceğim? Ne yapacağım? Ne fırlatıp duruyorsun anasını ya? Kutudan da bir şey göremiyorum ki. Ay, hayır. Tamam. Buraya kadar geldim. Ya hayır. Lütfen buradan alabiliyor olayım. Alamıyorum.
I am rather busy.
Sakın.
Now he's gonna move like right along the McGregor.
Şuranın camını kırayım, ondan sonra yapayım. Buradan nasıl kıracaksam. Zıplayıp atayım. Ananı korktum be. Yavaş. Gel hadi. Orta parmak çekebilsek keşke. Nah yapardım. Mesaj geldi mi? Mobilya. Hava durumu. Şunun kapağı aslında gider var ya oraya. Şuraya çıkayım. Git abi, git git. Gel buraya da gel hadi. Ha gel. <laughs> Ha, oyun oynuyorum. Gel hadi gel. Spor yapmaya gitti geri zekalı. Tövbe tövbe bismillah. Herhalde şey korku şeyi çıktı. Korku yeri. Korku sahnesi.
Professor McFarland? Yes, what is it?
My name is Ellison. This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle. I wonder if we could come in for a minute.
Bam. Ne oldu ne? Heh.
Now he's gonna move like right along the McGregor.
Ne oldu? Eve niye gidiyor? Ha, buraya geliyor. Şimdi bu eline süpürge sıkanlar.
Akıllı olacaksın oğlum. Orayı mı açtı? Ben de bilmiyorum ki. Bu mu orayı açıyor? Galiba. Evet. Tam gelirken kapatsak ne olur? Şu tablodan giriş vardı.
Yes, what is it?
Her şeyi biliyorum ya.
Harry Jarvis, we're from the Morning Chronicle.
Da geçebilsem bir de eğilme de yok.
I am rather busy.
Eğilme yoksa ben buradan nasıl geçeceğim? Oyunda eğilme yok.
Where are you stationed?
Ha, sıçtık.
Giving a straight answer that one in 4 months. You're clear as you know already. Not exactly.
Eğilme yoksa nasıl geçeyim?
Yeah. Like why? Don't blame me for yours.
Neyse arkadaşlar, burada takıldık biz. Öbür bölümde aha. Yok. Bakın geçemiyorum. Aha geçtim. Ama işte arabanın anahtarı var. Alsana.
Mr. McFarland? Yes, what is it? My name is Ellison. This is Harry
Abi şunu bir al şunu.
I wonder if you could come in. I am rather busy.
Aç, nasıl açacağız? Ha. Tamam. Aç şurayı. Heh.
Where are you stationed?
Şuradan arkadaşlar çıkalım. Arabanın bagajına şey açalım. Ne çıkarsa artık. Ondan sonra da videoyu bitiririm. Açsana. Heh. Aa, en ihtiyacım olan şey çıktı. Ama almıyor. Heh. Bazen bug oluyor. Ben şuradaki şeyi almak için al buradakileri. Aa, aldım bir şey. Nerede? Neyse. Ne aktivite edilmiyor. Neyse arkadaşlar, burada da o bitirelim yani burada. Tam orada bölümümüzü bitirdik arkadaşlar. Hepinize görüşürüz diyorum. Şimdi oyunu göstereceğim arkadaşlar. Buraya Hello Neighbor yazdığınızda bakın. İlk başta bu çıkıyor. Ve bunu yüklediğinizde bakın ben bunu oynadım demin zaten. Bakın oyna yazıyor. Yani bu arkadaşlar bakın. Burada ben şeyin oynadığı zannetmiştim. Türk Pro'nun bakın Türk Pro da bunu oynamıştı. Yok, buradaki fotoğraflarına hiç bakmamıştım. Neyse bakın böyle hatta bölümler de var. Bilirsiniz belki bu bölümleri.
Öyle. Neyse arkadaşlar, hepinize bay bay diyorum. Kanalım zaten burada arkadaşlar. Instagram'ımda GKDNZ11 göstereyim şöyle. GKDNZ11 yazdığınızda çıkıyor zaten. Neyse, hepinize görüşürüz arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Hangi oyun oynayayım bakın. Burada bir sürü oyunum var benim. PUBG var, Roblox var. Şu araba oyunu var. Sonra Car Parking, blok şeyi var. Şu ikisi Gökçe'nin oyunları. Minecraft falan da var işte. Neyse siz arkadaşlar görüşürüz diyeyim yani dediğim gibi. Yani beğenin, abone olun, bildirimleri açın, yorumlara hangi oyunumu istediğimi yazın. Ve de arkadaşlar beni Instagram'dan takip edin. Bunlar bana yeter zaten arkadaşlar. Hani video izliyorsanız bunları yapabilirsiniz. Hani videoyu izlemenizi istemeyeceğim. Videoyu izlemezseniz zaten bunları bilmeyecektiniz. O zaman size görüşürüz. Mobizen'de ben indirili. Mobizen'de daha iyi videolar çekiyorum. Eskiden şu bakın burada ekran kaydetme var. Yani ona bastığımda daha küçük böyle ekran alıyordu. Şimdi Mobizen tüm ekranı alıyor. Neyse o zaman size bye bye.